Saati bunun. Oturma saati bu.
<laughs> Bir daha dinliyorum, kusura bakmayın.
Beyaz Maserati, beyaz bir tulum. Aa!
Champion açtı ya, çıkan şarkıları dinlemek istiyorlar ya.
Hey, go. Bu ara sorunlarım var ama sorun yok biliyorsun, show must go on. Eski sokaklarım dar ama dönüş yok biliyorsun, kafam astrozon. Yeni konuklarım var, sevmemek bile soldan beni yok rezervasyon. Değişik triplerim var, sağlamanız zor benim adımlara adaptasyon. Bağladım birbirime, kazdım gücüm yettikçe bak ellerime. Azrail alır canını herkesin de benimle rastladı ellerine. Kalbimi aldı koydu cebine, bıraktı anahtarları ellerime. Yatak başında dualarım tuttu sözlerim boyandı gecelerime. Siyah camlar iner kendiliğinden. Hep soruyorum bebek elemeyim ben. Deli değilsem niye değiştiniz birden? Ah, siyah camlar iner kendiliğinden. Hep soruyorum bebek elemeyim ben. Deli değilsem niye değiştiniz birden? Seni görsem dinmez ağlar. Bu bir felaket, görse annem görse ağlar. Ağlar. Seni görsem dinmez ağlar. Bu bir felaket, görse annem görse ağlar.
Abim kızıyor, kapat.
<laughs> Biz abim nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoş geldin. Seni seviyoruz abi.
Geleceğiz abi inşallah.
Seni seviyoruz abi.
Ya of. Bütün şarkılarımızı görüyor musun burada? Hepsini açasım geliyor benim.
Ya evet, hepsi. Eyvah.
Eve gidelim de bunu dinleyelim.
Hadi aç aç.
Allah Allah.
Aç.
Almak istemediğim risklerin vefay. Bugün kaç saat alkol içmedim say. Kırık porselen gibi kay. Bedenim ruhuma canım. Bedenim ruhuma canım. Almak istemediğim risklerin vefay. Bugün kaç saat alkol içmedim say. Kırık porselen gibi kay. Bedenim ruhuma canım. Tüm gözyaşları yok satıyordu çünkü çevresi hala ot satıyordu. Karda kışta spor ayakkabı stil san ayağıma botları bol geliyordu. Sana hayat her şeyi bahsediyordu, bana hayatım daha yeni bahşediliyordu. Seçiyorum daha az perili yolu, her sike hayal kurup gasp ediliyor.
Öleceğim bu şarkıyı artık. Kendine gel lan. <laughs> Şarkıyı dövmek istiyorum artık.
Şarkıyı dövmek istiyorsun değil mi?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz lan?
Obi-Wan neredesin Obi-Wan? Gel artık buraya.
Titreşimi hissedip yazıyorum Beethoven. Hiçbirini sikleme All Black Cohen. İstanbul siyah bak İstanbul Sonic. Biz beyazları çamura bulamaya hazırız. Titreşimi hissedip yazıyorum Beethoven. Hiçbirini sikleme All Black Cohen. İstanbul siyah bak İstanbul Solid. Biz beyazları çamura bulamaya hazırız. Sar bile bilir benim ne yaptığımı. Merceğini götüne sok izlemeyin ne yaptığımı. Geride bıraktığımın kesiyorum elektrik hattını. Topluyorum parayı, önemseme ufaklığını. Calm down. Sakinliğim battı bu calm down. Anlamadınız mı ne yaptığımı? Birçoğunuz bilmiyor bile stilin ağırlığını. Bir sikime yaramadı hype bana baktınız. Titreşimi hissedip yazıyorum Beethoven. Hiçbirini sikleme All Black Cohen. İstanbul siyah bak İstanbul Solid. Biz beyazları çamura bulamaya hazırız. Titreşimi hissedip yazıyorum Beethoven. Hiçbirini sikleme All Black Cohen. İstanbul siyah bak İstanbul Solid. Biz beyazları çamura bulamaya hazırız. All Black Cohen. All Black Cohen. All Black Cohen. All Black Cohen. Eleştir hamlelerimi yokla. Kül ettim albümlerimi yolla. Kuş bakışı takipteyim drone'la. Bedeni değiştim bir robotla. Hatırlamıyorum dün geceyi yine ne yaptığımı. Suyu aydınlatır her bir gemi yine yaktım. O çalışmayan kafalarınızı fişe taktım. Unutma bizim adımlarımızla yol aldığını. Taşıyorsun paraların rahatlığını ama bir parayı taşıyamıyorsun, aferin. Sayıları sikeyim, suratına fırlattımın matematiğini yapmadım. Kaçıncıya söyledim ve bir kere bakmadın. Adına şafakları vizyonumu sat dedim satmadım. Çünkü bana uygun değil omurgaya patlarım. Titreşimi hissedip yazıyorum Beethoven. Hiçbirini sikleme All Black Cohen. İstanbul siyah bak İstanbul Solid. Biz beyazları çamura bulamaya hazırız. Titreşimi hissedip yazıyorum Beethoven. Hiçbirini sikleme All Black Cohen. İstanbul siyah bak İstanbul Solid. Biz beyazları çamura bulamaya hazırız. All Black Cohen. All Black Cohen. All Black Cohen. All Black Cohen.
Ya Orbi yoktu ya. Orbi olsa daha iyi olurdu her şey ya. Orbi olmadığı için böyle oluyor.
Orbi seste var.
Keşke olsa. Biz burada hype'ı tek başımıza yaşıyoruz Orbi yokken.
O finalde de bağırırdı.
<laughs> Aynen.
O olsa finalde bağırırdı.
Hadi. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bizi boş verin.
Aynen, şimdi siz yeni şarkıları dinletin.
Hadi siz de şimdi dinletin bakalım yeni şarkıları. Oğlum bunlar ne abi?
Eştir albüm verimi yolla fakir. Benim drone'la. Kuş bakışı takipteyim drone'la. Sar bile bilir benim ne yaptığımı. Merceğini götüne sok izlemeyin ne yaptığımı. Geride bıraktığımın kesiyorum elektrik hattımı. Calm down. Kanka Allah kahretsin. Aç onu. Aç.
Sen bunları istiyorsun.
Penceremde suç gibi yakın görüyorum sizi, yaşatmaya hak etmeye hiçbir canavar. Ya sizde ne var? Gazeteleri yak, hepsi benim gibi genç çocukları karalar. Yatırıyorlar, paranoyalar, beni oyalar buyalar. Seni kim takar bebi, intikam bebi, çocukluğuma in bir bak bebi. Şu an harbi sağlam. İstanbul dedikodu koca karılar. Erkek olacağız diye bocaladılar. Hepsi bu kadar. Bu saatten sonra bir şey yalamak isteyen avuç içimi yalar. Göt bu kadar. Çok çalıştın, çok çabaladın, boş yapıyorsun, hala yatıyorsun, göt bu kadar. Gel bebi gel, daha yakından incelemenin tadını çıkar. Boşa entrikalar. Daha iyisi vardır illa diye düşünüyorken yakaladın ödümü kopar. Daha iyisi vardır illa diye düşünüyorken yakaladın ödümü kopar. Daha iyisi vardır illa kopar. Hayır. Yalanlarına inanma. Çünkü bu bir intikam ve bir intikam ve bir intikam ve bir intikam ve bir intikam ve. Alala.
Okey. Heyecandan terledim ama.
Okey. Penceremde suç gibi yakın görüyorum sizi, yaşatmaya hak etmeye hiçbir canavar. Ya sizde ne var?